Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Galaxy Tab A9 tabletin kutu açılışını göstereceğim. Tabletin dış yüzeyi bu şekilde, kutusu. Samsung amblemi var. Başka özelliklerini yazmamışlar buraya arkadaşlar. Kutu bu şekilde. Kutunun içini açalım. Şurada bir etiket var. Bunu şöyle falçatayla, keskin şeyle yırtıyorsunuz ya da tırnağınızla. Evet, şu şekilde tabletin kendisi bizi karşılıyor. Şöyle cihaz kendisi kutunun içerisinde. Şöyle bir kablo çıkıyor. İki tarafı da Type-C, C. Bir tarafı USB, bir tarafı Type-C, C değil arkadaşlar. İki tarafı da Type-C, C kablo çıkıyor. 1 metre galiba bu. Çok uzun bir kablo değil. Şöyle garanti belgesi çıkıyor içerisinden. Kullanma kılavuzu ve sim iğnesi. İçerisinde başka da bir şey yok. Adaptörü ve içerisinde kulaklık çıkmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle tabletimizi çıkaralım. Tabletimiz şu şekilde ön taraftan ekranı. Kasası metal görünümlü. Yok, metal arkası arkadaşlar. Kamerası, ses açma ve power tuşu. Şurada da kart girişi var arkadaşlar. Evet, şimdi açalım.
Dil seçeneği Türkçe seçiyoruz. Şu ikisini seçsek yeterli. Burada ben <clears throat> manuel olarak ayarlaya tıklıyorum. Wi-Fi şifresi istiyor. Şifreye girdikten sonra bağlan diyoruz arkadaşlar. İleri. Evet, şimdi ileri diyoruz. Uygulamalar ve verileri kopyalayın diyor. Şu anda ben kopyalamayacağım. Kopyalama diyorum. Daha sonra oturum açın ekrana geliyor arkadaşlar. Gmail hesabınızı buraya girip sonraki diyorsunuz. Daha sonra sizden şifrenizi arkadaşlar istiyor. Sonraki diyoruz. Ben çocuğumun tableti olduğu için ebeveyn kontrolünü yüklemiştim. Onu soruyor arkadaşlar. Onun ben bir girişini yapayım. Daha sonra tekrar devam edelim. Evet, daha sonra Google hizmetleri çıkıyor arkadaşlar. Bunu kabul et diyoruz.
Tabletinize şifre koymayı, yüz tanıma, pin, şifre, desen gibi. Ben bunu daha sonra gireceğim. Atla diyorum. Daha sonra Google Asistan'ı tanıtıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yaparız bunu. Cihaz kilidi açılmadan asistanınıza erişin. Evet, şu anda tabletimiz hazırlanıyor. Ekran modunu seçin diyor arkadaşlar. Her şey tamam. Bitir. Evet arkadaşlar, kurulum bitti. Şuradan ayarlardan tablet hakkındaki girelim. Durum bilgisi, yazılım bilgisine bakalım. Android 14. Pil bilgileri. Bu şekilde arkadaşlar tabletimiz kurulumu bitti. Bir sorunuz olursa mesaj olarak yazarsınız, cevaplamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.